Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir konsept deneyeceğiz. Sandıklarda sadece ortadaki birimi seçeceğiz. Bugün bu challenge deneyelim. Bakalım neler geçecek başımızdan. Tam da hırsız goblin akını ha. Şöyle sesimizi de bir tık açalım. Kısarsak. Evet, goblinimiz geldi. Vallahi direktman ikinci sandığa gideceğim ama şu topumuzu dikelim hemen. İkinci goblin şaşırtıcı. İki kere işlevli bir birim çıktı. Üçüncü birimimiz tüccar. Çok güzel, çok güzel. Abi ortadan hep güzel şeyler çıkıyor buradan. Şöyle bir yıldırım atsam sonra gidip öfkeyle hemen harcayacağım sadece. Yine vallahi çok şanslıyız ama ha. Şöyle hızlıca indirsek. Mavis. Yani işlevli. İşlevli karakterler gelmesi gerçekten çok iyi oldu bana. Yani dedim şey diye düşündüm ilk başta. Leş gibi birimler çıkar derken evet, Primo. Primo güzel bir birim değil arkadaşlar. Şöyle her yeri temizleyelim. Shelly. Ama abi sorun füzyon yapamadığımız için çok fazla parayla artık bu tür işleri yapacağız. Sandık açmak için gerçekten fazla meblağ ödemeye başlayacağız. Çünkü rastgele karakter seçince füzyon olmuyor. Füzyon olmayınca da göt gibi kalıyoruz. Beyler gerçekten 3 videodur izlenmiyorum. Bunu değiştirmemiz lazım artık. Şu an çok güzel bir şekilde ilerliyoruz gibi görünüyor ama yine aramızda çok da böyle uzun bir fark yok. Ama çok fazla param var. Hatta tekrar tüccar çıktı. Ortası gerçekten çok mantıklı şeyler çıkartıyor yani. Yoksa oyun bunu bilerek mi yapıyor? Şöyle abi, seni alsam hızlıca. Niye öyle uzaklaştın ki? Şöyle her yeri temizleyebiliriz. Abi çok güzel oldu da. Burada 6 alacağım. Çünkü Shelly'yi alırsam kendi lehime karakter seçmiş olarak düşünülürüm. Ortası gerçekten şaşırtıcı bir şekilde büyücü geldi. <laughs> Yani seçemiyoruz, gerçekten çok garip oldu.
Hızlı düşünmem gerekiyor, o yüzden tık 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 diye hemen basıyorum. Oyun çok fazla hareketli, o yüzden yani kusura bakmayın. Böyle o zümrütleri almayacağım. Abi yapma ya. Domuz binicisi verdi. Kötü oldu. Diğer karakterlere göre gerçekten kötü bir karakter domuz binicisi. Yakın dövüşte falan hiç iş yapmayan bir karakter oysa ki. Abi çok iyi ilerliyoruz şu anda. Hem bol bol paramız var hem üstüne üstlük birinciyiz. Şöyle. Ya tek karakter bu vallahi, yapabilecek bir şeyim yok. Abi çok güzel ilerliyoruz gerçekten. Nita almak zorundayım. Ortaya gidersem yenilirim abi. Şöyle. Abi kaçırdık biraz. Vallahi elime gelen bütün büyüleri kullanmaya çalışıyorum. Bu kez kraliçe alacağım. Abi şu çok güzel bir durum ya. Gerçekten böyle malak gibi bekliyorsun ama gerçekten çok büyük işe yarıyor. <clears throat> Kraliçe de oyun bitti zaten ya. Şöyle ikinciliği yapamadık. Hayır, birinciliği yapamadık. Bu el gerçekten çok şanslıydık. Goblin'le ilk başta başlattı derken bayağı mükemmel ilerledik. Bakalım ikinci maç nasıl geçecek. Sandıklarım gerçekten olmayınca çok sıkıntı oluyor. Çünkü oyun oynuyorsun ama hiçbir şey kazanmıyorsun. Sıkıntı çektirtebiliyor bu durum bize. Mega ile direktman <laughs> ortadaki birimimiz sadece El Tigre. Ama gerçekten El Tigre o tavuk olan ejderha vardı ya kırmızı. Ona göre gerçekten çok işlevsiz, sevmiyorum yani. Ortadaki birimiz Greg. Abi gel buraya ya. Niye salak salak hareketler yapıyorsun? Abi adam sandıkları kondu ya. Shelly. İyi, birazcık atak kartı toplayabileceğiz. Hem defansif hem işlevsel hem yani güzel karakterler geldi şimdi. Vallahi hiç kırmaya üşeniyorum. Yine Greg. Bak bu kötü oldu. Full işlevsel gidince arkadaşlar gerçekten dövüşte hiç işlevsel olmuyorsunuz. Sadece <clears throat> bu yerdekileri, yani şuradaki, oradaki, buradaki her şeyi sadece parçalayan, dokunan şeylerden bahsediyoruz burada yani. Ve biz bunu adamı alabiliriz.
Ama pek de bir mantığı olmaz abi. Bak Greg'imiz neredeyse öldü. Gerçekten işlevsizler. Dövüşürken Greg'lerin ölmesini istiyorum çünkü gerçekten aşırı zarara sokuyorlar beni. Abi etrafı güzel güzel temizleyelim. Şimdiki yıl basmayacağım. Abi boğa gelmesi güzel oldu. Ama gerçekten tek bir tane olunca ok gibi oluyor yani. Hemen ölebilir yani. Abi dördüncüyüz. Ya Greg. Sen salak mısın kardeşim? Senin tek işin odun kırmak. İyi, füzyon oldu en azından. Bir tık daha fazla canı var. Ve artık odunları kırarken zaman harcamayacağım çok fazla. Tavuk. İyi, koşarken yardımcı olur. Binici çok güzel. Yani güzel olmasının sebebi çok fazla çünkü çalıların içinde dolaşıyoruz. Greg olduğundan dolayı. Vallahi basacağım şu anda gerçekten zamanda geçtikçe. Bo güzel. Bir sonraki konseptimiz şey olabilir. İşlevsel birimler sadece. Onları bu arada arkadaşlar bu video fikrini Kaplan'dan, TR Kaplan'dan aldım. Adam zaten video fikri arıyordum. İstiyordum. O da bana yardımcı oldu zaten. Onlar kardeş gibiyiz yani, birbirimizi severiz. Abi şöyle tertemiz alabilsem var ya. Hadi be abim. Roket atar ölür müsün kardeş? Allah seni öldürmek için hayatımı verdim lan. Nita. Hemen şu şeyleri alalım. Abi gözünü seveyim dur. Vallahi seveyim seni. Sıralamam zaten gayet kötü. Şel almak zorundayım. Üçüncü olamayız. Mümkünatı yok. Yani bu el gerçekten kötü geçti. Birbirinden bayağı alakasız karakterler verdi. Ne bileyim yani zaten El Tigre verdi. O ayrı bir sorun. Bu maç pek de mükemmel geçmedi.
Her neyse, bugünkü videomuz, yani bu videomuz şimdilik bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.